Kıyle li İmam Malik. Kıyle denildi lil İmami Malik. İmam Malik'e denildi rahimehullah, Allah ona rahmet etsin. Keyfe asbahta? Sen nasıl sabahlandın? Yani sabaha nasıl çıktın? Ne halde, ne şekilde sabaha çıktın? Kale dedi, buyurdu ki fi umri yankus, ömrümden noksan edilmiş halde, yani ömrümden bir gün gitmiş halde ve zunubi tezid, ve günahlarım da artmış halde sabaha çıktım, sabahlandım. İmam Malik rahimahullah böyle söylüyorsa biz her gün sorumluluğumuzu yerine getirme işimizden kaynaklı nice günahlarla sabahlanıyoruz. Filistin gibi dünyanın her tarafında zulme uğrayan Müslümanlara sessizliğimiz, onlara karşı sorumluluğumuzu yerine getirme işimizden kaynaklı bilmediğimiz daha etrafımızda her gün binlerce, yüz binlerce gencin dalalete gitmesi, sapıklığa gitmesi, bunlara karşı Rabbimizi onlara tanıtma işimiz, peygamberi tanıtma işimiz, ahiret gününü, ölümden sonraki hayatı tanış, tan, tanıtma işimizden kaynaklı, sorumluluğumuzu yerine getirme işimizden kaynaklı bilmediğimiz daha nice günahlarla sabahlanıyoruz.